Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel adiyati zabha fel muriyati kadha fel mughirati subha fe'etharne bihi naq'a fevesatne bihi cem'a. İnnel insane li rabbihi lekenud ve innehu ala zâlike leşehîd ve innehu lihubbil hayri leşedîd. Efelâ ya'lemu izâ bu'thira mâ fil kubûr ve hussile mâ fis-sudûr. Ma bihim yevmeizin lehabîr. Sadakallahul azim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Değerli müminler, bugünkü sohbetimizde güzel ahlakın dinimizdeki öneminden söz edeceğiz. Ahlak kelimesi Arapça bir kelime olmakla beraber ifade ettiği mana bizim için açıktır.
Ve insanın iyi veya kötü olarak vasıflandırılmasına sebep olan huy ve davranışlarının bütünüdür. Ahlakın dinde önemli bir yeri vardır. Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'de güzel ahlakı ile övülmüştür. Kalem suresinin dördüncü ayetinde geçen ve inneke le'alâ hulukin azîm. Ey Muhammed! Şüphesiz sen yüksek bir ahlak üzeresin buyurulmuştur. İnnemâ bu'ithtu lutemmime mekârime ahlak. Ben ancak yüksek ahlakı tamamlamak için gönderildim demiştir. Ahlakın dindeki bu önemli yeri sebebiyledir ki Peygamberimiz insanları Allah'ı tanımaya ve yalnız ona ibadet etmeye çağırırken ahlaki esaslara uymayı da öğütlüyordu. Nitekim Peygamberimiz Kabe'yi ziyaret için gelen Medinelileri Akabe denilen yerde karşılayıp onlara İslamiyet'i telkin ettiği zaman şöyle demişti. Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamak, hırsızlık yapmamak, zina etmemek, çocuklarınızı öldürmemek, kendiliğinizden uyduracağınız hiçbir yalanla kimseye buhtan etmemek, iyi işi işlemekte karşı gelmemek üzeri bana biat ediniz. Yani bana söz veriniz. İçinizde sözünde duran olursa onun ecir ve mükafatı Allah'ın üzerindedir. Bu dediklerimden birini yapıp da ondan dolayı dünyada cezaya uğrarsa bu ceza ona kefarettir. Bunlardan birini yapıp da yaptığı işi Allah-u Teala örterse işi Allah'a kalır. İsterse onu affeder, dilerse ona azap eder. Kur'an-ı Kerim'de kadınların biatı ile ilgili olarak şöyle buyruluyor. Ey peygamber! İnanmış kadınlar sana gelip Allah'a hiçbir şeyi ortak koşmamaları, hırsızlık etmemeleri, zina etmemeleri, çocuklarını öldürmemeleri, bir iftira uydurup getirmemeleri, iyi bir işte sana karşı gelmemeleri hususunda sana biat ederler, ederlerse onların biatlarını al ve onlar için Allah'tan mağfiret dile. Şüphesiz Allah çok bağışlayan ve çok esirgeyendir. Görülüyor ki gerek Kur'an-ı Kerim ve gerekse Peygamberimiz kendisine uymak isteyenlere uyacakları şartları bildirirken bu şartlar arasında ahlak ile ilgili hususlar ağırlığı teşkil etmektedir.
Habeşistan'a ilk hicret eden Müslümanları Habeş kralı huzuruna çağırıp doğup büyüdükleri ülkeyi niçin terk edip hicret ettiklerini sorduğu zaman Muhacirler adına Hazreti Ali'nin kardeşi Hazreti Cafer şöyle demişti. Ey hükümdar! Biz cehalet içinde yaşayan bir millet idik. Putlara tapıyor, lâş eğiyorduk, fuhuş yapıyorduk. Kuvvetli olanımız zayıfı eziyordu. Biz toplum olarak bu durumdayken Allah-u Teala bize acıdı. Lütfederek içimizden birini peygamber gönderdi. Soyu, iffet ve şerefi hepimizce bilinen birisi. O bizi Allah'a ibadete çağırıyor, atalarımızın tapına geldikleri ağaç ve taş parçalarını terk etmemizi söylüyordu. Bize doğru söylemeyi, emanete ve akrabalık bağına riayet etmeyi, komşularla güzel geçinmeyi, kan dökmekten sakınmayı, fuhuştan, yalandan, yetim malı yemekten, namuslu kadınlara iftira etmekten, dil uzatmaktan uzak durmayı biliyordu. Allah'a ibadet edip ona hiçbir şeye ortak koşmamayı emrediyor. Namaza, sadaka ve iyiliğe, oruca davet ediyordu. Biz de ona inandık. Getirdiği dine uyduk. Allah tarafından getirdiklerini tasdik ettik. Onun haram dediğini haram bildik. Helal dediğini helal tanıdık. Bundan dolayı içinde yaşadığımız toplum bize düşman kesildi. Bu sebeple hicret ederek ülkenize geldik. İşte İslam getirdiği ahlak esasları ile ve ahlaka verdiği önem ile o günkü toplumu böyle düzeltmiştir. Maide suresinin üçüncü ayetinde geçen El yevme ekmeltu leküm dineküm diye başlayan ve dinin tamamlandığını ifade eden ayeti kerime nazil olduktan sonra Cenab-ı Hak hadisi kutsi'de şöyle buyurmuştur. Bu benim zatım için razı olduğum bir dindir. Bu dine yakışan da ancak cömertlik ve güzel ahlaktır. Müslüman olarak yaşadığımız müddetçe bu iki hasetle ikram ediniz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her vesileyle müminleri güzel ahlaka davet ile buyurur. Kıyamet günü mümin kulun terazisinde güzel ahlaktan daha ağır bir şey bulunmaz. Allah-u Teala çirkin hareketler yapan, çirkin sözler söyleyen kimseden nefret eder. Hiç şüphesiz kıyamet terazisinde dolu gitmek için de en güzel ahlak ve edep timsali olan Fahri Kainat sallallahu aleyhi ve sellem kalbi hayatından ve ahlaki hamidesinden nasiplenmemiz zaruridir. Bu da ancak ona duyulan muhabbet ve onun ruhaniyetine bürünebilme nispetinde gerçekleşir. Onun ruhaniyetine bürünmenin en güzel tecellisi de hiç şüphesiz ki ömrün her anını onun mübarek izinde Ramazan-ı Şerif ruhu ile yaşamaktan geçer.
Rabbimiz cümlemizi Peygamberimizin ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eylesin ve bu vesileyle rızasına kavuşturan kullarından eylesin. Cümlemize iki cihan saadeti nasip etsin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Cumanız mübarek olsun. El Fatiha.